Sevgili arkadaşlar, kadınlar genellikle aşık olduklarında duygusal olarak savunmasızlardır. Hayatlarını sevdikleri erkeklere açarlar ve onları kendi dünyalarına davet ederler. Ancak bazen kendilerine hiçbir şey bırakmayacak kadar güvenirler. Bazı kadınlar erkeklerinin yanında tutmak için çabalarlar ve o anda kalplerini acıdan korumak için bariyer kurmayı da unuturlar. Bu nedenle kendinizi bir ilişkiye adadığınızda bunu gerçekten ciddiye alın. Eğer bir kadına bağlı kalmaya hazır değilseniz onu kendinize aşık etmeyin. Eğer sözlerinizi bozarsanız onu paramparça etmiş bir halde bırakırsınız. Şu anda bir ilişkideyseniz sorumlu bir partner gibi davranın. Özellikle sizi kaybetmekten nasıl korktuğunu görebiliyorsanız o kadını acıdan korumak için elinizden geleni yapın. Peki bunu nasıl bileceksiniz? Bu işaretleri kendiniz görün. Öncelikle her zaman seni memnun etmek ister. Bir. Söylediğiniz her şeyi yapar. Çoğu kadın zaten güçlenmiştir. Bu nedenle kendi ayakları üzerinde durmalarını bekleyebilirsiniz. Kendi kararlarını verebilirler ve ne istediklerini net bir şekilde ifade edebilirler. Ancak kız arkadaşınız ona söylediklerinizi hiç itiraz etmeden yapıyorsa muhtemelen sizi üzmekten korktuğu içindir. iki. Her zaman gözünüzde güzel olmak ister. Kadınların kendilerine bakmaları doğal olsa da kız arkadaşınızın sizi etkilemek için ekstra çaba sarf ettiğini görürsünüz. Örneğin ne zaman bir randevuya çıksanız sanki bir partiye gidiyormuşsunuz gibi güzelleşmiş olarak gelir. Dahası görünüşü hakkında sık sık fikrinizi sorar. Sizi kaybetmek istemediğinin bir diğer işareti. Üçüncüdeyiz. O senin için değişir. Sizin onda hoşlanmadığınız bir takım alışkanlıkları ve özellikleri değiştirmeye çalışacaktır. Sürekli olarak kendini değiştirmeye çalışacaktır. dört. İdealinizdeki kadın olmaya çalışır. üç numarada anlattıklarımla bağlantılı olarak sizin standartlarınızı karşılamaya çalışacaktır. Özellikle bunu takıntı haline de getirebilir. Sizin anlattığınız ideal kadınınız her kimse onun özelliklerine sahip olmak için elinden geleni yapacaktır. Bu kulağa olumlu gelebilir ama olumsuz yönleri de vardır. Sadece bir erkeği elinde tutmak için onu olmadığı gibi bir olmaya zorlar. beş. Tüm kararlarınıza katılır. Kral soytarısına şöyle bir şey söylemiş. Bir kere de söylediğimi onaylama ki iki kişi olduğumuzu anlayalım. Tıpkı sizin istediğiniz her şeyi yapmayı kabul edeceği gibi verdiğiniz kararlara da itiraz etmeyecektir. Belki siz de iki kişi olduğunuzu anlayamayacaksınız. Genellikle ilişkinizde çatışmayı önlemek için yönlendirmeyi size bırakacaktır. Hatta ilişkinin yönünü sizin belirlemenize izin verecektir. Belki düşüncelerini önerebilir. Ancak sonunda sizin karar vermenize izin verecektir. Güvenlik açığı gösterme konusuna gelecek olursak, altı numarada kıskançlık geliyor. Seni kaybetmek istemediğinin bir diğer işareti de senin başka birinden hoşlanacağın korkusudur. Bu yüzden kıskançlık gösterebilir. İşle ilgili olsa bile sohbet ettiğin her kadından şüphelenir. Sosyal medyada takip ettiğin kadınları takip eder. Ayrıca senin kadın arkadaşlarını görmeni istemez. Bir alt maddede şu arkadaşlar. Seni kaybetme korkusunu ifade eder. Eğer sizi kaybetme paranoyası yaşıyorsa bu sadece sizin onu terk edeceğinizden korktuğu anlamına gelir. Bu bir zayıflık gibi görünebilir. Ancak onu suçlayamazsınız. Muhtemelen o kadar çok aşıktır ki sizi kaybetme düşüncesi onda acı ve kaygıya neden oluyordur. Bir diğer madde, senin önünde ağlar. Az önce anlattığım maddeyle bağlantılı olarak sizinle duygularını paylaştığında ağlıyorsa sizi kaybetme korkusunun gerçek olduğunu anlayabilirsiniz. Sizi aldatmaktan ya da onu terk etmeyi planlamaktan vazgeçirmeyi umarak yapar bunu. Yani sizin önünüzde savunmasız kalmasına izin verir. Bir diğer madde, sizin onun zayıf noktası olduğunuzu söylüyor. Bunu sana söylediğinde inanabilirsin. Bu yüzden ona nasıl davrandığın konusunda hassas olmalısın. Zayıflığını söylüyorsa bu onun aslında güçlü olduğu anlamına gelir. Çünkü onu bu savunmasızlık aynı zamanda tehlikeye de düşürür. Onun kırılganlığını açığa vurması kalbini sana teslim etmesi anlamına gelir. Ayrıca seçimi senin ellerine bıraktığı anlamına gelir. Şimdi bu güveni koruyup koruyamayacağın sana kalmış. Yoksa ona ihanet etmeyi mi seçersin? Ancak kız arkadaşını incitmeden önce bilmen gereken bir şey var. Sana zayıflığını neden bildiriyor biliyor musun? Bu onu incitmemen için yalvarmasının bir yoludur. Bir diğer madde, kusurlarınızı görmezden gelir. Seni kaybetmekten korktuğunun bir diğer işareti de hatalarına karşı hoşgörülü davranmasıdır. Elbette bu kabul edilir bir şey değil. Ancak seni elinde tutmanın tek yolunun bu olduğunu düşünür. Hataların için seninle yüzleşirse onu terk edeceğinden korkar. Bu yüzden hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranır. Hiçbir şey söylemeyebilir ve hiçbir şey yokmuş gibi davranabilir. Ancak seni kaybetmekten korktuğu için aslında içi parçalanmaktadır. Bir diğer madde şu arkadaşlar. Uzlaşmayı başlatmak için gururunu bir kenara bırakabilir. Kavga ettiğinizde elini ilk uzatan o mu oluyor? Size ilk mesajı çeken o mu oluyor? Eğer öyleyse belli ki sizi bırakmaya hazır değil. Bu yüzden önce özür dilemeyi ve uzlaşmayı başlatmayı seçiyor. Ancak bu kavgalarınızda her zaman onun hatalı olduğu anlamına gelmez. Bu sadece ilişkinizi kurtarmak için sizin önünüzde alçak gönüllü olmaya istekli olduğu anlamına gelir. Seni geleceğine dahil eder. Hayallerini ve bu hayallere sizin nasıl uyduğunuzu anlatır. Hayallerini sizinle paylaşmaktan hoşlanıyorsa gelecekte sizinle birlikte olmak istiyordur. Ayrıca planlarında siz de varsanız elbette şaşırmamalısınız. Bir diğer madde, seninle bir aile kurmak ister. Sizinle gelecekteki aile birliğiniz hakkında hiç konuşuyor mu? Size kaç çocuk istediğini ve isimlerinin ne olacağını söyledi mi? Sizinle bir aile kurma arzusunu dile getirmesi sizi hayatında tutmak istediğinin bir işaretidir. Sizi kaybetme korkusu onu gelecek hakkında olumlu konuşmaya zorlar. Bu aynı zamanda sizi onunla yuva kurmaya ikna etme yoludur. Bir diğer madde, düğün gününüzle ilgili hayaller kurar. Elbette evlilik sizinle bir aile kurma hayalinin bir parçasıdır. Dahası birçok kadın için evlilik, sevdikleri erkeklerin hayatlarındaki konumlarını güvence altına alır. Bu nedenle düğün gününüzün nasıl olacağını hayal etmekten kendini alamaz. Bu işaretler kız arkadaşınızın sizi kaybetmekten korktuğunu doğrulamanıza yardımcı oldu mu? Eğer öyleyse size gerçekten değer veren bir partneriniz olduğu için kendinizi şanslı sayabilirsiniz. Eğer siz de onu gerçekten seviyorsanız duygularını hafife almayın. Güvensizlikler kadınların paranoyak ve yapışkan olmasına neden olur ki bu sağlıklı değildir. Bu düşünceyle hayatınızın geri kalanında ona sadık ve sorumlu bir eş olmaya karar verebilirsiniz. Elbette geleceği elinizde tutmuyorsunuz. Bu yüzden bir ömür boyu birlikte kalacağınızı da garanti edemezsiniz. Ancak onunla o dönüm noktasına ulaşabilmek için elinizden gelenin en iyisini yapmaya da karar verebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.